Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda üç noktadan geçen düzlem denklemini yazacağız. üç noktadan geçen düzlem denklemini yazmak aslında bazı standart formüller kullanılarak da yapılabilen bir işlem. Tabi o standart formüllerden bağımsız bir şey yapmayacağız aslında. Fakat kanalımızın da konsepti gereği bir matematik kavramını anlamlandırmaya çalışacağız. Doğrudan formül yazıp uygulamak yerine o formülün hem dinamik bir gösterim yardımıyla, GeoGebra'nın bize sağladığı dinamik demonstrasyonlar yardımıyla e, kavramı anlamlandırmaya çalışacağız. Zira kanalımızın konsepti bu. Şimdi ben burada bir ön hazırlık yaptım. A bir, A iki, A üç, B bir, B iki, B üç ve C bir, C iki, C üç yardımıyla üç tane nokta tanımlayabiliyorum uzayda. Bunları noktalar üzerinden de hareket ettirebiliyorum şöyle. üç tane noktamız işte bizim burada. Şöyle üç tane noktayı uzayda gözlemleyebiliyorum. GeoGebra esasen bize bu üç noktadan geçen düzlem denklemini daha basit bir şekilde, hazır bir aracı var GeoGebra'nın. Seçiyorum buradan. Plane through three points, üç noktadan geçen düzlem. Bunları seçtiğimde bana üç noktadan geçen düzlemin denklemini veriyor. Düzlemi veriyor. Denklemini de veriyor aslında. Cebir penceresini açarsam bakın burada o denklemi görebiliyorum. Biz bu düzlem denklemini nasıl buluruz? Bu düzlem denklemini bulmak için iki alternatif yol konuşalım. Bir tanesi hiç ekstra detayda bir kavram bilmeden eski bildiklerimizi kullanarak ne yapabiliriz? Eski bildiklerimizi kullanarak şunu yapabiliriz. Ee, burada üç nokta var. Bu üç noktanın üçünün de üçer tane bileşeni var. Yani A noktası A bir, A iki, A üç, B noktası B bir, B iki, B üç, C noktası da C bir, C iki, C üç bileşenlerinden oluşuyor. Bir düzlem denklemi tamamen bu üç noktanın, e, sadece üç noktanın değil, bu düzlem üzerindeki herhangi başka noktaların da, yani bunları X Y'ler gibi düşünün. Burada herhangi bir X Y noktaları, X Y Z noktaları olduğunu düşünün. Bu X Y Z noktalarının lineer bileşeni şeklinde yazılmasıyla oluşuyor. Lineer olduğu için şöyle bir genel denkleme sahip olduğunu biliyoruz. Alfa x artı beta y artı gamma z eşittir bir şeklinde genel bir denkleme sahip olduğunu biliyoruz. Ee, neden bir koydum buraya derseniz, bunun en genel halinin şu olduğunu söyleyebilirsiniz. Alfa x artı beta y artı gamma z eşittir. Mesela burada bir sayı olduğunu düşünebilirsiniz. E, ne diyelim ona da? İşte S diyelim. Her tarafı e, her ne kadar burada S de olsa her tarafı S'ye bölüp burada X'in, Y'nin ve Z'nin katsayıları, reel katsayıları olan ve bire eşit olan bir denklemmiş gibi e, bunu kabul etmekte bir sakınca olmadığını söyleyebilirsiniz. Daha sonra da şunu yaparsınız. Tek tek A bir, A iki, A üç, B bir, B iki, B üç ve C bir, C iki, C üç bunlar düzlemi sağlayan üç nokta olduğu için e, yerine koyarsınız. Denklemi de sağlamalı şeklinde. Ve bu denklem sisteminin üç tane bilinmeyeni vardır. A bir, A iki, A üç, B bir, B iki, B üç, C bir, C iki, C üç biliniyor. Bunlar size verilecek. Bunlar size verildi. Alfa, beta, gamma bilinmiyor. Alfa, beta, gamma'yı bu üç bilinmeyenli denklem sisteminden bulduğunuzda ve yerine yazdığınızda üç noktadan geçen düzlem denklemini yazmış olursunuz. Fakat bu biraz size zahmetli olabilir. İşte A B C'nin durumuna göre e, karşınıza çözülmesi zor olan bir denklem sistemi çıkabilir. E, bu denklem sistemini yok etme yöntemiyle çözebilirsiniz veya lineer cebirden öğrendiğiniz yöntemlerle çözebilirsiniz. İndirgenmiş row echelon forma indirgemek gibi, satır echelon forma indirgemek gibi veya Cramer kuralını kullanmak gibi yöntemler kullanabilirsiniz. Ama ben bugün burada böyle yapmayacağım. Bunun yerine şöyle bir yöntem tercih edeceğim. Onu da GeoGebra'da çok güzel bir şekilde modelleyeceğiz beraber. Şöyle bir teorik kısmını konuşalım öncelikle. Şimdi bakın burada karşımızda üç nokta olduğu için iki tane vektör yazarsak, yani B C vektörünü ve A C vektörünü yazarsak burada, bunlar düzlem üzerinde vektörlerdir. Sonra da B C vektörü ile A C vektörünün kartezyen çarpımını hesaplarsak karşımıza bu iki vektöre de dik olan, şöyle bu iki vektöre de dik olan bir vektör elde ederiz. Bu çarpıma n diyelim, n vektörü diyelim. Daha sonra da şunu biliyoruz biz, düzlemde ya da uzayda iki vektörün skaler çarpımı eğer bu vektörler birbirlerine dikse sıfırdır. Öyle değil mi? O zaman bu bilgiyi şöyle kullanalım. Diyelim ki buralarda bir yerde herhangi bir düzlemi tanımlayan, bütün düzlemi tanımlayan x, y, z noktası var. Bu x, y, z noktası düzlemi de tanımlayan en genel nokta. Bilin, yani e, değişken nokta olarak tanımlayalım. Ve bu x, y, z noktası ile bu noktalardan biri arasında, diyelim ki bu x, y, z noktası şurada. İşte B vektörü, B'den buraya bağlanan vektör veya C'den buraya bağlanan vektör ya da A'dan buraya bağlanan vektör, önemli değil, herhangi birisi. Bu üç noktadan birisini seçip, örneğin ben A noktasını seçmiş olalım. Bu noktaya da X ismini verelim. Şöyle büyükçe bir X koyayım oraya. Buna da X verelim. A X vektörünü yazarsam Bu A X vektörü nasıl yazılır? İşte x eksi a'nın birinci bileşeni, yani x bileşeni. Şöyle vektör gösterimiyle yazayım. Y eksi a iki virgül z eksi a üç. Bu a bir, a iki, a üçler A noktasının bileşenleri. Şurada onları isimlendirmiştik şu şekilde. Bunları yazarsak A X vektörü ile N vektörünün çarpımı, skaler çarpımı sıfır olacaktır. A X vektörü ile N vektörünün skaler çarpımı sıfır olacaktır. O zaman ben şöyle bir denklem yazdığımızda şuradan bir denklem elde edeceğiz. Yani N vektörü ile pardon N vektörü ile skaler çarpım A X vektörü. Yani x eksi a bir virgül y eksi a iki virgül z eksi a üç. Varsayalım ki B C A C, B C vektörü A C vektörünün e, kartezyen çarpımından elde ettiğimiz bu vektör de şöyle tanımlanmış olsun. N bir, N iki, N üç sıralı üçlüsüyle tanımlanmış olsun. O zaman karşınıza şu şekilde düzlem denklemi çıkacak. N bir çarpı x eksi a bir. Skaler çarpıyoruz ya, bu çarpımı da sıfıra eşitleyeceğimizi unutmayalım. Bunu da sıfıra eşitleyeceğimizi unutmayalım. Artı N iki çarpı y eksi a iki artı N üç çarpı z eksi a üç eşittir sıfır. İşte bu şekilde, bu yaklaşımla karşınıza üç noktadan geçen düzlem denklemi çıkar. Şu anda bunu standart sayılarla yapmadım. Yani verilen sayılarla yapmadım. GeoGebra ile genelleştireceğim. En genel halini bulacağım. Onu da şöyle yapacağım. Daha detayları görmek için cebir penceremizi de aktif edelim. Cebir penceremiz burada. Şimdi GeoGebra'nın ver-, bana verdiği, yani o hazır aracını kullanarak bulduğumuz düzlemi kapatalım. Bu düzlemi görmeyelim. Uzayda görmeyelim. Burada denklemi dursun. Aynısını göreceğimizi, aynısını bulacağımızı teyit etmiş olacağız. Ne yaptık? B C ve A B. İşte herhangi iki vektörü hesapladım. Yani şurada tekrar göstereyim bakın. B C ve A C vektörlerini bulmam gerekiyor önce. Onlar için şunu yapalım. Vektör A C, bir de e, vektör C B. C, C, B. Hocam hangi iki vektör? Hiç önemli değil. O yüzden çok buna dikkat etmeden yapıyorum. Bu vektörleri tayin ediyorum. E, hatta buraya B C ve A C yazmıştım. Fakat burada A C ve C B vektörlerini buldum. Çok ona dikkat etmedim. Değiştirebilirim de. Sonucun değişmeyeceğini göreceksiniz. Ee, daha sonra şunu yapalım. U ile V'nin kartezyen çarpımını hesaplayalım. GeoGebra bunu cross ismiyle yapıyor. Cross product yani kartezyen çarpım. U vektörü ve V vektörü ismini verdi bunlara. Bakın karşımızda şöyle bir vektör çıktı. Tabi bu vektörün gerçekten U ve V vektörlerine dik olduğunu, yani C B ve A C vektörlerine dik olduğunu da gözlemlemek istiyorsanız şunu yapabilirsiniz. Translate diyelim. Bu vektörümüz, yani W ismini verilen vektörü C noktasının olduğu köşeye taşıyalım. Bakın bu sayede dikliği gözlemleyebilirim. Benim W'm şu anda şurada isimlendirirken N diye isimlendirdiğimiz vektör ya da A ile W aynı vektörler zaten. A onun taşınmış hali. Bundan sonra ne yapacağım? W'nun bileşenleriyle tek tek tüm bileşenleriyle şu işlemi yapacağım. X eksi A bir, Y eksi A iki, Z eksi A üç noktalardan birisini seçmem yeterliydi. Çarpımını oluşturacağım. Skaler çarpımını oluşturacağım. Onun için de şunu yapıyorum. GeoGebra böyle bir sıralı üçlü gördüğümüzde işte W'nun X bileşeni, Y bileşeni, Z bileşeni anlamında bunu X, W olarak algılıyor. X W dediğimizde W'nun X bileşeni anlamına geliyor. Çarpı X eksi A bir. A noktasını A bir diye isimlendirdiğim için artı Y W Y W çarpı Y eksi A iki Z W çarpı Z eksi A üç eşittir sıfır denklemi bana istediğim düzlem denklemini verecek. Bakın gördünüz mü? Şurada karşımızda. Bakın oynatıyorum C, A ve B noktalarını. Q isminde istediğimiz düzlem denklemini bulduk. P ismiyle de GeoGebra'nın hazır aracını kullanarak aynı düzlem denklemini bulmuştuk. Bu arada U'yu, V'yi ve W'yu Kullandık. Onları kapatayım ve istediğim düzlem karşıma çıktı. Elde ettiğimiz, yaptığımız işlemlerin neticesini de somut olarak gördük. Aynı buna benzer şekilde herhangi bir başka matematik kavramını daha anlamlı hale getirmemi istediğiniz kavramlar varsa yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Yeni bir videoda buluşmak üzere.